Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie evimizi temizleyeceğiz. Evet. Arkadaşlar göstereyim bir evimizi size. Şöyle bir evimiz var arkadaşlar. Salona kadar şöyle. Çok güzel bir evimiz var. Evet. Şimdi arkadaşlar videonun öncesinde ben çatıları sildim. O yüzden diğer içini falan sileceğiz. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk şuradaki Allah şu terasımızı sileceğiz. Evet, şimdi minişimi aldım. Şöyle bakın. Bir minişi aldım. Ve Allah fıskiye düştü. <laughs> Ve şu atımı aldım. Masam ve minişlerimin oyuncağını aldım. Evet, şimdi terastan başlıyoruz. Şu terasımızdan. Fıskiyemizi ilk bir terasa sıktık. Bir dakika. Göstereceğim ben size, bir dakika. Allah. Bir dakika. Şimdi şunu Allah. Hop. Anam. Ay. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika, ben size bir şey yapacağım gözü. Tamam, umarım görüyorsunuzdur. Terasımızı ya. Şu terasımızı yapacağız da. İlk fıskiyemizi sıktık. Sonra bezimi aldım gördüğünüz gibi. Bezimle terasımızı Allah görmüyormuşsunuz. O zaman şöyle yapayım, dur. Terasımızı siliyoruz. Şimdi bezimi yine aldım. Terası şöyle bir güzel. Bir güzel siliyoruz. Evet, terasımızı bitirdik silmeyi. Şimdi merdivenlerimizi sileceğiz arkadaşlar. Şöyle evin tamamını göstereyim ben size şöyle de. Daha rahat yapın, dur. Şöyle. Evet arkadaşlar, şurasını sildik. Şimdi sıra Sıra nerede olsun? Salon. Salonun eşyalarını falan sileceğiz. Aa, merdiven dedik kız. Ben onu unuttum. Merdivenlere birazcık fıskiye, minnacık ama minnacık bakın. Minnacık fıskiyemi sıktım. Şimdi sileceğim. Hop. Hop. Hop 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 hop. Ve Allah hop. Evet. Ve bitti. Arkadaşlar şimdi şu salona çıkan merdivenin çok azına böyle şey yapacağız. Fıskiye sıkıyoruz. Hop. <laughs> Evet durun. Heh, bez. Bulamadım bezi <laughs> arkadaşlar. Şöyle siliyorum. Hop. Hepsini sildim. Evet arkadaşlar şimdi çocuk odasına çıkan yeri sileceğiz. Yine bir hemen merdivenleri minnacık bakın. Mini minnacık. Allah sıkıyorum <laughs> derken baya baya sıktım. Neyse arkadaşlar silelim. Allah. Sıçramış arkadaşlar şey. Mutfağa. Aynen. Allah. Şunu sildim. Şimdi mutfağın tamamını sileceğiz arkadaşlar. Şimdi mutfak burası. Karanlık birazcık gözükmüyor ama olsun. Şurası halı. Halımızı silelim ilk arkadaşlar. Elime aldım. Bakın. Fıskiyemizi böyle sıktım. Üç tarafına şöyle böyle siliyorum arkadaşlar. Sildim. Şimdi halımızı koyalım. Ya da durun alalım şöyle kenara koydum. Mesela şu minişlerimi de alayım şuradan. Allah. Arkadaşlar miniş düştü de. Bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar buzdolabımızı alıyoruz şu an. Böyle. Aldık. Üstüne böyle Allah sıktım. Sildim. Şu diğer yanına sıktım. Bu arada arkadaşlar buzdolabımızda gördüğünüz gibi kare prizma.
Evet, şöyle her tarafını yüzey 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 sildim. Evet. Altın zaten kapalı değil ama yine kare şeklinde. Evet. Buzdolabımızı da kenara koyuyoruz. Şu halı ve buzdolabı mutfağın, bir de tezgahımızı aldım şu an. Bu arada arkadaşlar hepsi tahtadan bizzat. Şöyle şurasını, şöyle şurasını böyle, böyle, buraları böyle sildikten sonra tezgahımızı alıyoruz. Bu gördüğünüz gibi ve buraya koyduk. Fırında sıra. Küp şeklinde fırınımız neredeyse. Hop. Şöyle sıktım ben. Hop. Şu fırınımız yemek yapmak için biliyorsunuz ki zaten. Fırında bayağı şey pişirilir. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımızı aldım buraya, yani bir kenara koydum. Şimdi yerleştiriyorum. Allah. Masa ve sandalyeleri silmeyeceğim arkadaşlar. Sadece yerleştiriyorum ben şunu. Allah. Tezgahıma. Falan. Allah. <laughs> Düştü arkadaşlar. Buzdolabımızı en kenara şuraya. Halımızı en ortaya yerleştirdim. Evet. Şimdi mutfağımız tamam. Mutfağı bittik benden. Evet. Sonra salon yapacağız arkadaşlar. Evet, salonda televizyonu silmeyeceğiz sadece. Bir de koltukları silmeyeceğiz arkadaşlar. Şunları aldım, koydum. Hemen hemen hemen. Şu sadece salonu bir hemen sileceğiz. Allah. Şöyle halıya falan sıkıyorum her yere. Ha, sıktım bir güzel. Allah. Ay, evim çok kirli. Hemen temizliyorum işte. Çok güzel oluyor benim evim. Tertemiz oluyor benim evim. En temiz benim evim olacak. Evet arkadaşlar, lambamı da birazcık sildim. Şöyle kenara koyuyorum. Burada eşyaları silmeyeceğiz. Sadece halıyı sildik.
Şuraya koyduktan sonra arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.